Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. ÖSYM'nin sıklıkla sorduğu arkadaşlar grafik sorularıyla karşınızdayım. Muhtemelen bu senede her sene olduğu gibi bu yılda grafik sorularından ÖSYM soru soracaktır arkadaşlar. Bunlar basit yorumlama tekniğinizi kullanarak yapabileceğiniz gerçekten kolaya yakın sorular olur arkadaşlar. Tabii ki bazı grafiklerde bilgi bilmeniz de gerekiyor. Şimdi gelelim. Benim hazırladığım bir 6 soru var. Bu 6 soru grafiğine beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuzda yağış sıcaklık grafiği verilmiş. Bakıyoruz. Aşağıda bir merkezin yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Tamam, şimdi bu grafiğe baktığın zaman bak şimdi grafik okurken adam sana ne vermiş? Bak sıcaklığı burada vermiş, yağışı burada vermiş. Yani sonra lejant kısmına bak. Mesela yağışı kutularla ifade ediyor, sıcaklığı da çizgiyle ifade ediyor. Şimdi bak şuraya bakıyorum. Yağışın en fazla olduğu aylar ne zaman? Kış ayları bak. Aralık, Ocak, Şubat. Yağışın en az olduğu aylar Haziran, Temmuz, Ağustos. Sıcaklığın en fazla olduğu ay ne zaman? Haziran, Temmuz, Ağustos. Şimdi ben bunu mesela bir kere bu grafik, bu verilen yerin kuzey yarımkürede olduğunu buradan çıkartabilirim. Artı burada yağışlar kışın yağıyormuş arkadaşlar. Yazlar şöyle dersin kurak, değil mi? Kışlar kış yağışlı. Tamam, grafikten bunları çıkarttın. Artı toplam yağış miktarını çıkartabilirsiniz. Ortalama sıcaklık değerlerini bulabilirsiniz arkadaşlar grafik içerisinde. Şimdi bakalım. Bir de yağış rejimi düzenli olup olmadığını bulabilirsiniz. Yağış rejimi düzenlidir demiş. Pardon. Ulaşılamaz diye soruyor. Yağış rejimi düzenlidir. Şimdi düzenli yağış rejimi dediğimizde yani hemen hemen aynı oranda gitmesi lazım arkadaşlar. Ama mesela şöyle çok fazla bir değişkenlik gösteriyorsa düzensizdir. Buradaki çok fazla bir dalgalanma var. Bu düzenli değil. Ulaşılamaz. Kış ayları ılık geçer. Bak şimdi ılık geçiyor. Neden? Çünkü sıfırın altına düşmüyor. Doğru. Yıllık ortalama sıcaklık 13-20 santigrat derece civarındadır. Ya buradaki sıcakları topladığınızda 12'ye bölerseniz arkadaşlar doğru sonucu elde edersiniz. Doğru. Kış yağışları genel olarak yağmur şeklindedir. Neden yağmur şeklindedir arkadaşlar? Çünkü 0 santigrat derecenin üzerinde olur yağmur. Burada kar yağması için derecenin sıfıra inmesi lazım. Tamam. Kış ılıklığı ve yaz sıcaklığına dayanıklı bitkiler yetişir. Evet, doğru. Yani burada yorumlamanız gereken bu. Ekstra olarak bu iklim kime ait? Bu grafik hangi iklime ait derseniz Akdeniz iklimine aittir arkadaşlar. Burada doğru cevabım ne oluyor? A seçeneği olmuş olur. Gelelim ikinci soruya.
Evet, ikinci soruda farklı bir grafiğimiz var. 3 farklı hava kütlesinin bağıl nem oranının değişimi verilmiştir. Grafiğe bakılarak bu hava kütleleriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bağıl nemi vermiş bize. Şimdi burada değerleri var sol tarafta. Şimdi bağıl nem şu ikinci merkezde çıkmış çıkmış, bak şöyle söyleyeyim. 100 dediği alan, yani burası arkadaşlar doyma noktasıdır. Yani 0'a 0. Tamam, 0'a 0. Şöyle burayı içelim. <laughs> Tamam. Şimdi mesela ikinci merkezde bir ara bağıl nem fazla olmuş. Sonra mesela 3'te sürekli bir düşme var. 1 numarada sürekli bir artış var. Bakalım. Birinci hava kütlesi doyma noktasına yaklaşmaktadır. Evet, sürekli ne yapıyor? Doyma noktasına yaklaşıyor. Doğru. İkinci hava kütlesinde bir ara yağış bırakmıştır. Evet arkadaşlar, %100'ü geçerse yağış meydana gelir. Doğru. Yani şurada yağış meydana gelmiş. Şöyle diyelim, yazalım da mesela burada yağış var. Üçüncü hava kütlesinde nem açığı sürekli artmaktadır. Nem açığı artıyor. Neden? Çünkü bağıl nem azalıyor arkadaşlar. Nem açığı kavramı nedir? %100'den uzaklaşmak. Tamam mı? Bu. Artmaktadır. Doğru. İkinci hava kütlesinin sıcaklığı önce düşmüş. Nerede bu ikinci hava? Evet. Bağıl nemle sıcaklık arasında ters orantı vardır. Sıcaklık azalırsa şöyle yazayım arkadaşlar. Sıcaklık, bağıl nem. Yani sıcaklık ile bağıl nem arasında şöyle bir orantı vardır. Ters orantı. Sıcaklık artarsa bağıl nem düşer. Sıcaklık düşerse bağıl nem artar. Tamam. Sıcak önce düşmüş sonra yükselmiştir. Bak şimdi şurada düşüş var. Sıcaklık düşüyor burada. Şurada ise sıcaklık ne yapıyor? Yükseliyor arkadaşlar. O zaman 3 numaralı merkezde sürekli sıcaklık yükseliyor diyebilir misiniz? Evet, diyebilirsiniz. Ve doğru cevap bu da doğru. 3. Hava kütlesinin mutlak nem miktarı aynıdır. Arkadaşlar burada sadece bizde bağıl nemle alakalı bir bilgi verdiği için burada mutlak nem miktarlarıyla ilgili bir bilgi elde edemezsiniz. Ki zaten bu tarz sorularda burada bize mutlak nem sabittir veya maksimum nem sabittir gibi bir ifade kullanması gerekmektedir. Burada doğru cevabım ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Evet. Gelelim şimdi üçüncü sorumuza şöyle. Nedir arkadaşlar üçüncü soruda? Aşağıda grafikte 1650 yılından 2000 yılına kadar dünya nüfusunun değişimi gösterilmiştir. Tamam, şimdi şurada zaten grafikte bunu göreceğiz. Şöyle 1650'den sürekli doğru 1 milyon kişiye bakın. Mesela sol tarafta milyonu veriyor burada. Sürekli bir ne var arkadaşlar? Artış söz konusu mu? Şöyle yazalım unutmadan. Sürekli ne yapıyor? Nüfus artıyor diyeceksin. Güzel. Buna göre dünya nüfusunun 1950 yılından sonra çok fazla artış göstermesi aşağıda hangisinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi 1950 nerede? Şu. Şimdi şu bölge arasında 50 ile 2000 arasında diyor ki acayip derecede bir artış var. Bunun temel sebepleri arasında gösterilemez. Tamam. Sağlık hizmetlerinin yaygınlaşması. Bu gösterilir. Çünkü artık ülkeler gelişmeye başlıyor. Sağlık olanakları ilerliyor. Teknoloji gelişiyor arkadaşlar. Bebek ölümleri azalıyor. Doğru. Ortalama yaşam süresi uzuyor. Doğru. Kırsal kesimden kentlere göç artması. Şimdi kırsal kesimden kente göçün artması herhangi bir nüfus değişikliğini sağlamaz. Mesela Kars'taki bir adamın İstanbul'a göç etmesi Türkiye nüfusunu arttırmaz ya da dünya nüfusunu arttırmaz arkadaşlar. Bu sadece içeride. Tamam, iç göç. Yani bu herhangi bir etken değil. Hani dese ki diyeceğim o da olmuyor. İnsanların yaşamını kolaylaştıran birçok yeniliğin gerçekleşmesi. Evet, yani burada bahsettiği olay zaten teknoloji arkadaşlar. Burada doğru cevabım nedir? D seçeneğidir. Evet, gelelim dördüncü sorumuza şöyle. Nüfus piramidi. Nüfus piramidi grafikleri hemen hemen her yıl düzenli olarak sorulur arkadaşlar. Bu senede çıkması kuvvetle muhtemeldir. Aşağıdaki grafiklerde aynı ülkenin farklı dönemlere ait nüfus piramitleri verilmiştir. Hadi diyelim ki mesela şu nüfus piramidi 1950 olsun, şunun da 2000 diyelim. Yani farklı dönemlere ait dediği yıl bazında alalım. Şimdi 1950 senesinde şöyle gelirken böyle şey yapamıyorsanız arkadaşlar bu şekilde ayırın. Ve tabanlara bakın. Şimdi daha sonra mesela şöyle gelmiş. Oo, bak mesela şimdi şurada bir olay var. Nüfus artış hızı durağanlaşmış. Tamam, burada durağan ifadesini kullanabilirsiniz. Tamam, bazı çünkü ÖSYM bu ifadeyi kullanacak yeni şeylerinde. Hani bunlara alakalı şey yapmaya başladı. Durağan ne demek? Burada arkadaşlar artık nüfus artış hızı çok fazla artmıyor. Yavaşlamış anlamında kullanılıyor. Şimdi 1950'de taban geniş mi? Şöyle baktığın zaman taban geniş arkadaşlar. Şuraya bakıyorsun 2000'de taban dar mı? Evet, taban dar. Taban daralmış. Yani burada olay şu. Doğumlar azalmış. Artık ülke gelişmeye başlamış diyebilirsin. Doğumlar, bebek ölümleri azalmış, sağlık hizmetleri gelişmiş, teknoloji de gelişmeye başlamış diyebilirsiniz arkadaşlar bu ülke için. Hangisinin ulaşılamaz diyor. Nüfus artışı azalmıştır. Evet. Yaşlı oran artmıştır. Şimdi doğumlar azalırsa evet yaşlı oran artar. Ülkede gelişmeye başlıyorsa tamam yaşlı artar. Doğum oranı azalmıştır. Evet doğru. Nüfus miktarı azalmıştır. Arkadaşlar nüfus miktarının azalması için nüfus artış hızının eksiye düşmesi lazım.
Ama burada bize verilen bir nüfus artış hızı grafiği değil. Nüfus piramididir bu. Nüfus artış hızı grafiğinden bulabilirsiniz. Bu grafiklerden, bu piramitlerden bunu kesinlikle bulamazsın. Ölüm oranları azalmıştır. Evet, doğru. Burada cevabımız ne? D seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim 5. soruya geçelim. Evet, 5. soru. Aşağıdaki grafiklerde iki iklimin mevsimlere göre yağış miktarlarının oranları gösterilmiştir. Buna göre bu yörelerde görülen iklimler aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi şöyle sonbahar neresi? Şuradan alayım mesela. Şurası sonbahar, unutmadan hani sizin için yazayım. Şu bölge ilk arkadaşlar. Nerede? Şu ilkbahar, şurası. Şurası sonbahar. Şimdi burada en fazla yağışa odaklanmak istiyorum. Öncelikle daha sonra yine bakacağız. Şimdi en fazla yağış burada sonbaharda. Şimdi sonbaharda yağış alan iklimlerimiz kimlerdir? Önce onu yazalım. 1. Ilıman okyanusal iklim. Tamam mı? Türkiye'de ise Karadeniz'dir. Sonbaharda yağış alan. Türkiye'de ve dünyada ilkbaharda yağış alan step. Yani step iklimidir arkadaşlar. Step iklimi ya da ılıman karasal iklim diye de karşınıza çıkabilir. Ya unutma, şöyle yazayım. Tamam. Şimdi bakalım buna. Bir step demiş, bir step değil. Bir Karadeniz demiş, bir Karadeniz olabilir. Bir Akdeniz olamaz. Akdeniz olamaz. Sert karasal olamaz. Sert karasalda yağışlar yazındır arkadaşlar. Akdeniz'de ise yağışlar kışındır. Ya. O zaman zaten cevap çıktı. 2. 2 ne? İlkbaharda yağış olduğu için step ikliminde yer alıyor arkadaşlar. Evet, bazı grafik sorularında bilgi bilmeniz gerekiyor. Mesela bu örnek veriyorum. MSÜ'lük bir soru arkadaşlar. Şöyle diyeyim. MSÜ. Neyse, burada doğru cevabımız ne? B seçeneği olmuş oluyor. Evet, yandaki 6 soru ve son sorumuzla videoyu kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yukarıda iki farklı merkeze ait sıcaklık değerleri gösterilmiştir diyor. Şimdi bakalım. Şimdi bak. Şu önce bir grafiğe bir bakalım şöyle. Birinci merkez, ikinci merkez. Şimdi birinci merkezden gidelim. Şöyle birinci merkezde devam ediyor. Sıcaklık denizel bir bölgeye sahip arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bir denizel alanda. Neden denizel alanda diyorum? Çünkü sıcaklık arkadaşlar onun altına düşmemiş.
Şimdi şurayı unutmadan sıcaklık ifadesini kullanayım. Yani yanlış olmasın. Yani onun altında, yani 10 şeydeyiz. Yani deniz kenarında bir yer burası arkadaşlar. Nemli bir yer. Tamam mı? Şöyle. Nemli. Artı kuzey yarımkürede olan bir alan. Neden kuzey yarımkürede? Çünkü Haziran, Temmuz, Ağustos ayında sıcaklık değerleri yükselmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinciye. İkinci bunun tam tersi. Fakat ben geliyorum. Yani bu karaya yakın. Karasal bir alan. Yani karasal alanda. Çünkü sıfıra yaklaşmış arkadaşlar. Yani iç kesimlere doğru gidiyor. Artı nerede bu? Güney yarımkürede yer alır. Neden? Çünkü sıcaklık değerleri Haziran, Temmuz, Ağustos ayında azalmış. Yani bunun yaşandığı dönemde burada kış yaşanıyor arkadaşlar. Ondan dolayı. Tamam. Şimdi buna göre demiş. Buna göre yargıların hangilerine ulaşılabilir? Her iki merkez sıcaklığı yılda iki kez aynı olmuştur. Tamam, aynı olmuş mudur? Evet, şurada ve şurada aynı olmuştur arkadaşlar. Doğru. Merkezler farklı yarımkürelerde bulunur. Ne dedik? Biri güney yarımkürede, biri kuzey yarımkürede. Evet, doğru. Farklı yarımkürede bulunur. Sıcaklık farkı birinci merkezde daha fazladır demiş. Hayır arkadaşlar. Sıcaklık farkı ikinci merkezde daha fazladır. Çünkü 15'e 0 örnek veriyorum. Burada 10'a maksimum 15, yani buradaki birinci merkezdeki sıcaklık farkı 5 santigrat derece ise ikinci merkezdeki sıcaklık farkı kaç derece? 10 santigrat derece civarı. O zaman 3'e ulaşamazsın. 3 yanlış. 3 gider. Cevap D seçeneği 1 ve 2 kalmış olur. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.